Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir Fatibo çiftlik videosuna hoş geldiniz. Şöyle dışarıdan başlayayım istedim. 22 Temmuz Cuma, pardon 21 mi? Yok 22 doğru. Tavşanlarımız bitti. Yarın getiriyorum inşallah. Kümesimizde tavşanlarımız var. Ama bugün getirmeyi unuttum. Şimdi bugün dükkanda genel durumla ilgili bir video çekeceğim. Bitki akvaryumumuz çok güzel oldu arkadaşlar. Bitkiler büyüdü. Ama şu an telefonda yansımıyor. Çok fazla ekran yansımaları var. Işık var. Bu ışığı yetersiz olduğu için şu an gözükmüyor. Bunun gece özellikle belki bir kısa videosunu çekip Reels olarak veya Shorts olarak atabilirim. Şöyle biraz göstermeye çalışayım. Bakın bitkiler falan acayip büyüdüler. Çok güzel oldular. Videoya başladık. Hemen kesildi. Şimdi şöyle dükkanla ilgili genel bir video çekeyim istedim. Arkadaşlar çok şükür sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Bu aralar videolarda ben bayağı bir boşladım. Yani boşlama sebebim de biliyorsunuz düğünüm var. Ekim'de, Ekim'in 22'sinde Kocaeli'de. Zaten davetiyeler basıldığı zaman herkesi davet edeceğim. İnşallah gelebilecek arkadaşlarımızı, abilerimizi, ablalarımızı herkesi bekliyorum. Gündüz evimizin yanında yemek, akşam da salonda normal düğün olacak. Salonda hemen şu bizim üst çaprazda ana yolda. Salon Liza. Gelmek isteyenlere zaten dediğim gibi davetiyeleri vesaire paylaşacağım. İnşallah herkesi bekleyeceğiz. Yani aksatma sebebimi de kısaca anlamış oldunuz. Düğün hazırlıkları, işte evin hazırlanması, evin tutulması vesaire birkaç farklı işler vardı derken bu aralar inanın kümese evden buradan gidiyorum. Bakıyorum yem su var mı? Kapıları kapatıyorum. Genel bakımları yapıp bırakıyorum. Çok fazla video çekemedim. Öyle bir yoğunluğum var. Yani ev arama süreçleri. O arada bir arabamızı satmamız gerekti. Sonra farklı bir araba almamız gerekti vesaire derken böyle işler iyice kaptı karıştı benim için. Fatih abi sağ olsun bu süreçte videolar çekmeye çalışıyor. Onun da yine başlayan yeni bir işi var. Yani onu kendisi muhtemelen anlatacaktır. Bugün de dedim ki genel durum nedir? Şöyle bir dükkandan video çekelim. Şimdi şu dolaplı akvaryum, bakın burada yaklaşık bir 15-20 gündür duruyordu. Güzel büyük bir akvaryum. Bunun dün şeyini paylaştık. Vugar abimize hayırlı olsun. Eğer izliyorsa gelip alacak ayın 5'inde. Şimdi genel olarak dükkanda durumlar iyi arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntımız yok. Yaz sezonu birazcık işler durgun. Genel olarak her yerde durgun. Piyasa zaten yavaş. Artı olarak, yani bunlar merak edildiği için anlatıyorum. Artı olarak Yaz sezonunda insanlar tatile giderken hayvan almak istemiyor bu sorumluluk olduğu için. O yüzden şu an yavaş gidiyor ama biz tabii ki elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz. Balık tarafından başlamış olalım. Bakın cüce guramilerimiz var. Altın guramilerimiz var. Bir çeşit daha var burada. Şu büyük olanlar, bunlar neydi? Fitch lip mi? Öyle Fitch lip'ti galiba. Öyle değişik bir tür var. Sonra guramilerde yukarıda maviler var. Maviler hepsine göre ucuz. 25 lira. Cüce guramiler 90. Altınlar da 60 lira civarlarında. Bunlar yeni geldi. Altta Silver Shark ve neylerimiz var? Adı aklıma gelmedi bir anda. Albino köpek balıkları var. Burada paku piranalarımız var. Transgenetikler, lepistes çeşitleri. Çok güzel fil kulak lepistesler var. Bakın kuyruğu yok ama kendisi güzel. Telefonda ışığını açtım. Şimdi civcivlerin oraya doğru da gideceğiz. Bakın şu güzel bir fil kulak lepistes. Canlı bitkilerimiz var. Yine lepistesten devam edelim. Burada beyazlar ve Snow White ve half blacklerimiz var. Siyahlar. Siyah beyazı yan yana koydum ki <laughs> güzel renkler belli olsun diye. Jumbo boy damızlık kılıçlarımız var. Burada yine karışıklar. Meleklerimiz. Damızlık meleğim şu an yok. Küçük orta boylarım var. Burada çok güzel bir koloni tül kuyruk tetra var. Hala satılmadı. Hayretler içerisindeyim. Kılıçlarımız. Pardon, platilerimiz. Altta kılıçlar. Burada koyiler. Yine sampta bol miktarda Japonlarımız. Fındık Japonlar bitmişti. Yeniden geldiler. 7,5 lira, 15 lira, 25'er lira, 50 lira. Fiyatlanma. Dükkan videolarında fiyat çok soruluyor. Bu videoda böyle biraz fiyatlardan da bahsetmiş olayım. Erkek lepisteslerimiz 10 lira. Platiler, kılıçlar 15'er lira. Balık fiyatlarını söyleyelim. Lepistesler 12, transgenetikler 22 lira, Danio zebralar 12 lira. Buradaki lepisteslerimiz fil kulaklar 20, mozaik fil kulaklar. Bitki demetlerimiz 25 lira. Buradaki lepisteslerimiz 12'şer lira. Damızlık kılıçlar. Oraya yanlış yazmışız, 20 yazmışız ama bunların fiyatı 25 lira. Jumbo boy. Buraya kim bu? İntihar eden birisi var. Samp'ın şu aradan atlıyorlar arkadaşlar ama kurumuş resmen. Birkaç gündür yoktu. Astronotlar çok bir şey kalmadı. Bunun yanındaki severumları yani papağan cikletleri de bitirdik. Ondan da bir tane kaldı. Yine karışık Malawi cikletler burada 20 lira.
Bunlar da yine azaldı. Burada bakır tetra ve neonlar var. Neon tetralar, kardinal neonlar var. Yukarıda sarı prenseslerim var birkaç tane. Şu an durumlar bu. Ortada akvaryum grubumuz devam ediyor. Köpek mamalarımız, kedi mamalarımız. Burada aksesuarlarımız. Buralarda çok fazla gösterecek bir şey yok. Zaten bunlar genel ürünler. Geldik kuş kısmına. Papağanlarımız maşallah. Hint bülbüllerimiz var. Çok güzel. Hatta bu aralar Hint bülbülü sayısı biraz fazla genele göre. Yine yukarıda sultan papağanlarımız var. Burada damızlık dişilerimiz var. Ha, bu arada şurada güzel bir kafesiyle beraber eş muhabbet takımı var. Bunlar böyle kafesiyle beraber 300 lira topluca. İsteyen olursa yardımcı olabilirim. Burada yavru muhabbetlerimiz. Yavrular çok güzel. Tam bebekler. Ele alıştırmalıklar. Bakın şöyle. Direkt elde duruyorlar. Güzelliği bu. Direkt ele alıştırabilirsiniz. Durumlar böyle burada. Yine bu tarafı geçiyorum. Burada mamalarımız, kafes çeşitlerimiz. Burada çuval kedi köpek mamaları. Kedi kumlarımız. Yani kedi köpek, kuş, balık bütün aksesuarları var arkadaşlar. Burada açık muhabbet kuşu papağan yemlerimiz, tavuk aksesuarlarımız var. Burası tavuk yemliklerimiz, suluklarımız. Şu an reyon biraz boş. Burayı tamamlayacağım. Çok fazla malzemem kalmadı. İnşallah bunları da tamamlayacağım. Şimdi depodalar zaten, oradan tamamlayacağız. Ondan sonra burayı dolduracağız. Şimdi burada açık yemlerimiz var. Çuval satışını biliyorsunuz. Bıraktık arkadaşlar. Bu şekilde açık tavuk yemlerinin hepsi var. Kümes ızgaralarımız 50'ye 50. Kesinlikle kırılma yapmaz. Şöyle bir tane göstereyim. Üzerinde rahatça atlayıp zıplayabilirsiniz. El arabasıyla gezebilirsiniz. Bunlar var. Gübre tavaları kendimize. Yani reyonda şu an yok ama depomuz çok şükür sonuna kadar malzemelerimiz var. Her şeyimiz mevcut. Ben tabii alırken biraz çok çok aldığım için elimizdeki ürünler bitmiyor. Şimdi geldik buraya. Burada bir tane dumanımız var. Emanetimiz. Kerem'in kedisi. Bunu demin saldım. Bak buraları hemen pisletmiş. Burada salıyorum. İdareten burada duruyor. Yarkalarımızı zaten götürdük. Fatih abi videosunu çektim. Bakın yarkalarımız da buralarda.
Böyle kafeslerimiz şu an boş. Makinalarımız dolu arkadaşlar. Ama civcivimiz yok diyebileceğim seviyede. Çıkım makinamız da dolu. Bakın bütün katlar şu an kapalı. Sadece burada bıldırcınlar var. Bıldırcınlar da yumurtaya başladı. Zaten çok da bir şeyimiz kalmadı. Şurada bir yumurta gördüm. Birkaç tane daha vardı sanki. Aynen 2. Günlük 4-5 tane yumurta çıkıyor. Ya bak bir tane burada var. 3. Bakayım başka var mı? Şu an 3 tane gözüküyor. Bıldırcınlarımızı neredeyse bitirdik. Bir de burada küçük korkan <laughs> civcivlerimiz var. Acayip korkuyorlar. Bunlar çok fazla insan görmedi. Yine kaşla göz arasında Black Mottled Ligorin, birkaç tane Gold Brakel, Cüce Koşin ve İspenç büyütüyorum. Bunlar da burada gizli gizli duruyorlar. İnşallah bunları da damızlık yapacağız. Şimdi buraları değiştiriyoruz zaten. Kafeslerin telleri gitti. Burhan abi inşallah en kısa zamanda yapıp gönderecek. O zaman daha güzel bir ortama kavuşmuş olacağız. Şimdi demin dayım geldi. Videoyu burada sonlandıralım. Bakalım dayımla da bir oturalım, ne yapıyormuş, ne ediyormuş. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.